Özellikle tam istihdam, yani istihdam verilerinin beklentilerin altında gelmiş olması ki bundan önceki verilerde büyüme verileri öncesi moralleri bozmuştu. Fakat büyüme verisi beklentilerden çok daha iyi geldi, iyi olduğunu gösteriyor. Bu da Fed'in bu gelen enflasyon verisi sonrasında bir miktar daha şahin kalmasına itebilir. Açıklamaları görmek lazım. Aslında beklentilere paralel bir veri, beklentileri değiştirecek bir veri değil aslında. Onu da hemen söyleyeyim net olarak. Yani burada Fed'in faiz politikasında bir değişiklik olmasını ben çok fazla beklemem bu veri sonrası. Ama dediğim gibi büyüme verilerinin beklentilerden iyi gelmiş olması ki burada büyüme verileri belki kötü olsaydı konuşabilirdik. Acaba bir değişiklik olacak mı faiz indirimi diye, ama büyüme verileri beklentilerden çok daha iyi geldi. Enflasyon da beklentilere paralel. Bu da Fed'in bir miktar daha önceki döneme göre belki şahin kalmasını yol açabilir. Buna yönelik açıklamalar gelebilir. O yüzden bir miktar piyasayı izleyip görmek lazım. Temkinli olmakta fayda var.